Martı besliyoruz. Bunlar martı değil sanki ya. Martı mı? Martı martı. Garipçe koyu. Havada yakaladı. Helal olsun. Vay, helal olsun. At bakayım. Oo. <laughs> Bir daha at. Yere doğru at biraz. Biraz yere doğru atsana, denize doğru. Vay. Kedicikler. Kedicikler. <laughs> Kedicikler yüzünden köpek. Kedi. Arkadaş ne biçim yere geldik ya. Martı. Tekir. Safir. Manzara da güzel. Tam bir balıkçı kasabası. Garipçe. Çok garip bir köpek. Garip kediler. Ulan harbi garip gibi ya. Sanki ayyaş sarhoşlar olur ya, onun gibi. Köpek. Adı ne senin? Tabii bir keyif yapalım dedik ama sağ olsun. Evet, acaba ikisi ne yapacak? Şu ikisi kavga edecek gibi ama çok merak ediyorum. Lan ne yapacaksınız ikiniz? Rocky ve Balboa. Rocky, Balboa. Evet, Tekir. Tekir helal olsun. Tekir köpeği kovaladı ya. İki tane tekir. Martılar. Ve manzaranın güzelliği.